Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere yine bugün çok süper bir <laughs> yayınla başlıyorum. Deepfake, yani bu yüz değiştirip de bir Instagram'ınızda, TikTok'unuza yani direkt atabilirsiniz. Ne istiyorsanız da onu yapabilirsiniz. Ama öncelikle 3 seçenek var. TikTok, Instagram, Custom Video. Tabii bunlara geçmeden önce sizlere şundan bahsedeyim. Üye olduktan sonra 2 dolarlık bir deneme bakiyesi size tanımlıyorlar. 0.4'lük bir harcama yapıp bu videoyu oluşturuyorsunuz. Yani bu işbirliği vesaire değil, sadece bunların nasıl olduğunu ve nasıl bir yapay zekayla yapıldığını sizlere gösteriyorum ve tanıtıyorum. Tamamen kendi inisiyatifinize kalmış bir olaya dönüşüyor. O yüzden nasıl yapıldığını sizlere gösteriyorum hemen. Dosya seçten önce şimdi bir dakika, şunu direkt atıyorum. Bu yüzleri zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Leonardo AI'de defalarca yaptım. Geçmiş videolarıma da bakarsanız nasıl olduğunu görmüş olursunuz. Şimdi ablamız bu. Nerede? Video 4. Açtım bunu. Şimdi %100 bir dolsun. Bu kadar basit. Bitti. Şimdi burada çıktı ikonumuz. Dediğim gibi 0.4 centlik bir harcamadan sonra yaklaşık diyor 10 dakikada diyor herhalde işimiz olacak. Şimdi videomuz hazırlanmaya başladı. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, şu anda oldu. Yaklaşık 3 dakika sürdü diyelim. Şurada görüntümüz. Bunları daha önce ben deneme amaçlı yaptım. Bunlar da süperdi. Şunu en son videomun sonunda before after olarak yapacağım. Oradan da görmüş olursunuz. Dediğim gibi Instagram'larda vesairelerde çok görüyorum yapay zekalı bu şekilde seslendirip, hatta ünlüleri böyle salak saçma dolandırmak amaçlı seslendirmeler yapılmaya başlandı. Önüme çıktıkça şikayet etmekteyim. Muhakkak ki bu duruma ve dolandırıcılara itibar etmeyin. Muhakkak şikayet edin diyorum. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
In the summertime, driving up the West Coast, me and my Valentine.